Paramanya artık garantili, garantili, garanti, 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 garanti. Evet.
Video giriş şeklim bu mu?
Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Paramanya'da mega çekiliş var, onlardan açacağız. Öncelikle bakalım hangi karakter gelecek.
Evet.
Tahmin alayım. Kız mı gelecek, erkek mi?
Erkek lan.
Erkek.
Erkek, erkek.
Erkek.
Kesin kız gelecek, bak görürsünüz.
Erkek.
Sapık sapık Allah.
I am the one, the one, the cake ben legend.
Ay sen söyleme.
Şarkı aç. Hadi. Biraz daha açalım. Zaten Allah pardon gençler.
Ben telefonumu açıp.
Sağ mı sol mu?
Orta orta en iyisi orta.
Orta aynen, bence de orta.
Dursana
Aynen orta.
Bence sağ.
dur ya. Dur dur şarkı açacağım ben.
Bakın ortada kötü.
Ya şarkı açacağım.
Bakın altın madalya. Oğlum abiniz görüyor musun?
Ya şarkı açacağım ben.
Açıyoruz hadi.
Orta.
Üç.
Orta. Düşmüştü.
Orta diyorsan sol.
Orta.
Mal oldu şu an.
Ma oldu. Sen çok nasıl?
Uf Karadeniz güzelmiş, helal olsun.
Karanın ne lan bu?
Orta. Şimdi sol.
Bak bu sefer sağ bak.
Şimdi sol.
İddia varım. Orta.
Mal oldu.
Oo bin, bin elmas çöp oldu ya valla. Bir dakika dur. Sen söyle açacağım.
Şu an kırmızı bence.
Mavi mavi mavi.
Tamam kırmızı. Helal adamsın. Çok iyi.
Ben Ali sıra ben. Ali ben de yapayım. Ali ben. Mavi mavi. Ali mavi. Dur, orta Ali orta.
Orta.
Orta. Orta diyorum.
Yes yine geldi. Taglay.
Bu mavi.
Yes.
Bence mavi.
O rahat ki.
Orta
Bence
Yeşil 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 yeşil.
orta yap. Yeşil. otuz elma.
adam ya. Oğlum şu Furkan Can ya.
Çak çak.
Furkan Crow <laughs> dermiş.
Bak.
Bence sağ. Aynen o.
Hayır.
Bence sağ. En sağdaki.
Cevahir ya.
Ali orta orta Ali.
Bence en sağdaki.
Ali orta Allah'ını
En
Orta
benim dediğim.
sağdaki.
değil.
En sağdaki diyorum size yarım saattir.
Oha orta. Orta ve soldaki kedi.
Ya dedim.
Abi sağdaki güzel bir şey çıkmadı.
Hayır, ben bu sefer tutturdum.
Hayır güzel bir şey çıkmadı.
Orta Ali, Ali orta.
Hayır. Orta
Ali orta.
Ortadan güzel bir şey çıkmaz çünkü az önce.
aynen orta.
Oha! Oğlum al, kim sol, birisi sol demiş miydi?
Ben.
Yok.
Ba ben dedim solu.
Şimdi sol dedim mi?
Ali sağ.
Şimdi ben, hayır ortaydı.
Oğlum ikidir aynı şey çıkıyor ya.
<laughs>
Sol Ali mavi, Ali mavi, Ali mavi.
Şimdi sol, evet şimdi sol.
Orta Ali
Sol
Yeşil.
orta.
mavi.
Sol.
Al. Al ben ne dedim?
Talk life ver ho ver ho.
Orta dedim.
Dur hayır.
Abi az kaldı taşımız. Abi taşımız bitmiş ki.
Yerimi kapıp kapıp duruyorsun ha.
Bitmiş taş bitmiş. on tane açtık arkadaşlar. Bu kadar yeter. Bakalım neden.
Yeter de atar bile.
İçinden neler çıkacak. İlk önce altınları açalım.
Ya.
Abi tüm altınlarımı harcadım sana.
Allah kıtma vatma vat. Na na koydum na.
Güzel.
Oha Rıdvan.
Şu anda açalım. Tam bunu açalım önce. İnşallah güzel bir aksesuar gelir de.
Arkadan bak bir şey yaparsın.
Koltuk, koltuk, koltuk.
Uuu. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel bir şey çıkar.
Yes.
Oh my god. Abi şunu açalım. Kötü aralarından hepiniz. Abi ne yapıyorsunuz lan?
Tavuklar. Vela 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 vela.
Geldi mi? Gelmedi oğlum. Ama geldi.
Hadi.
Bakayım.
Açıyoruz. Hadi karı. Aha yine yine kız. Öğretmen Eylül geldi. Erha erha. Az önce Selin, şimdi öğretmen Eylül.
Ersin ben seni yakalamayayım ha.
Oha Aleyna. Abi full kız geldi ya. Yemin ediyorum üç tur kız geliyor.
Ne güzel.
Şehir simgesine gelen rakibin simgeden bir tur daha misafir olarak ikinci kez kirada.
Ben seni yakalamayayım onu söyleyeyim. Var ya seni yakaladığım yerde öyle pis
Bak ben
Lan oğlum mu ya?
Çok güzel, çok güzel.
açayım, ben açayım, bak ben açayım.
Gel bu.
Çok güzel gençler, çok güzel.
Oğlum git git. Dövecek seni. Akıllı ol. Ben senin yerinde olsam evimde yok.
Çok güzel. Hadi bismillah.
Ben açayım oğlum.
İnşallah S altı gelir çünkü adam e, Şahin'i geliştirmemiz lazım.
Abisi gidecek. Bak abisi burada diye kıskanıyorsun.
Tavuklar beraber.
He he.
Hiç güzel gelmez. Çöp.
Bak ağzına sıçarım senin. Ben adam yok. Amına kodumu.
Lan senin.
Ne oldu söyle.
Evet.
Ne oldu söyle.
Oo güzel.
Söyle. Söyle hadi söyle.
Ay sen de konuşmak için konuşuyorsun ya.
Güzel yeah.
Tamam.
Oh my god. Oh my god.
Ay kaç abonem var?
Bilmiyorum.
He?
Söylemek istemiyorum.
Oğlum bana var ya.
Çok acıklıyım. <laughs>
Seyircileri gaza getireceğim söyle.
Sinirlenirdim bak. Sen ilk başta arkadaş gibi gözükürdün.
dokuz.
Seyircileri gaza getireceğim. dokuz. Arkadaşlar sizin ne dokuz dokuz abone? Ya bu çocuk bu kadar emek sarf ediyor. Hele bir üç yüz abone olmuş size.
Abi dün var ya. Abi dün otuz tane video çektim. Bu çocuk da şahit.
Bir şey yapma.
Güzel olmadığı için atmadım. otuz tane video çekmedim. Sen de yanımdaydın.
Evet arkadaşlar Ali sizin için yapmadığı şey otuz tane o zaman var. Tam otuz bir veya otuz iki tane video çekti. Var ya hepsi kötü oldu diye boşa bıraktı.
Bakalım.
Hepsi boşa gitti diyor, çöpe attı.
Bak bakalım üç yüz taş ne kadarmış. üç yüz taş ne kadar? üç yüz taş çektik parayla. Abi üç yüz taş. Evet arkadaşlar üç yüz taş yüz on liralık yüz on liralık şey açtık. yüz on liralık. Yani görüyor musunuz mu?
Aferin bize.
Kıymetim yani. Bir de dokuz yani. Abi dokuz abone ne? Aa doğru, bir dakika şey vardı arkadaşlar. Küp vardı burada.
Arkadaşlar eğer
Oo, ay hem de inşallah güzel bir şey çıkar. Yüksek tefenin kutusu güzel. Abi bu ne? Bu ne Müslüman?
Var ya bu Ersin'in
Güzel. Aa, küp açılış ödülü inşallah güzel bir şey çıkar.
Oğlum var ya yakışıyor.
Ya güzel çıktı. Oh my god. Oh my god.
Yürü git.
What the fuck the...
Güzel güzel.
Evet.
Şahane şahane koyacağım şunu. Şahin nerede?
Arkadaşlar yardım edin, taciz ediyorlar.
Şu ne?
Evet.
Ali şu ne? Kanka şu ne?
Arkadaşlar Aleyna.
Ali kanka şu ne? Şu ne? Şu ne? Bir şey gösteriyorum. Şu lan şu.
Ali kardeşin geldi orta.
Abi aralarının en iyisi Aleyna.
Şu şu bir şunu göster. Ali bir şey göstereceğim.
Sus tamam sus ya sus.
Ali kardeş.
Kavga çıktı. Evet. Sayın seyirciler.
Şehir simgene gelen rakibin yüzde yirmi üç ihtimalle simgenden bir tur daha misafir olarak ikinci kez kira öder.
Evet arkadaşlar.
Güzel, bunu kullanmak lazım.
Kavgaya giriyor. Kıçkırık Ali.
Bitmişti zaten bu.
Oğlum videosu, onun ben fotoğrafını çekmedim ki.
Neyi? <laughs> Ali vallahi bu sefer sen suçlusun.
Oğlum o kemiklerinizi sikerim ha. O kemiklerinizi at siksin. Evet arkadaşlar, bugünkü yüz on liralık sandık açılımımız bu kadar. Herkese hoşçakalın.